Ne yapıyorsun? O adamın bana neler yaptığını biliyorsun. Öğrenince anneme neler yapar hiç düşünmedin mi sen?
Benim iyi olup olmayacağıma karar verecek olan siz misiniz?
Haluk yüzünden mi? Haluk yüzünden mi?
O kadını en kısa zamanda hayatınızdan çıkarın. En kısa zamanda.
Siz aşk nedir bilir misiniz hocam?
Bana anlattığınız her şey daha dün gibi aklımda. İkimiz de sizinkinin aşk olmadığını biliyoruz.
Sen de aşık olmaman gereken birine aşıksın.
Yıllardan beri umrunda olmayan bu kızları şimdi niçin görmek istiyorsun? Anlat bana, anlat!
Sanki bildiği bir şey var da, sanki bildiği bir şey var da benden saklıyormuş gibi.
Ben o kızların babasıyım be! Ne babası lan? Ben seni tanımıyor muyum?
Ali, Selin yok.
Ne?